Afyon Postası'ndan herkese merhaba. Bugün vatandaşlara köyde yaşamak mı, şehirde yaşamak mı daha iyi sorusunu soracağız. Bakalım onların yanıtları ne olacak? Şehirde yaşamak mı daha iyi sizce, köyde yaşamak mı?
Köyde yaşamak her zaman için iyidir.
Neden?
Trafik yok, şey yok, bir şey yok. Daha sakin, daha rahat. O yüzden.
Şu anda köyü tercih ederim ama çocukların olduğu bir döneme denk gelmiş olsaydı, eğitimde olduğu döneme, onların iyi eğitim görebileceği bir yerde yaşamayı isterdim. Değişiyor yani, ona göre değişir.
Bence köyde yaşamak daha iyi. Bilmiyorum, benim şartlarım biraz ağır geliyor buraya. Ben on üç bin lira kira veriyorum bugün. Doğalgazım geliyor üç bin lira. üç tane çocuk var. Benim başka bir gelirim yok. Asgari ücretle nasıl geçineceksin? Yani geçinebilen varsa buyursun geçinsin. Ben ek iş yapıyorum. Benim yaşım elli olmuş, hala çalışıyorum. Nasıl geçineceğiz?
Yani ikisinin de kendine ait özgü faydaları var. Köyde yaşarsan her şeyi, tarlanı, takını ekiyorsun ama şehirde de daha lüks gibi, daha az yoruluyorsun bence. Yani ben köydeydim, şimdi şehire geldim. Şehri tercih ettim <laughs> ama yazları gene köydeyiz.
Valla doğma büyüme şehirde yaşıyorum ama artık herhalde bir yerleri arayıp bulmak lazım geliyor. Yani şehirde yaşamı biraz daha zorlaşıyor. Yani burada biz rahatız da bazı şeyler işte değişiyor. Yani köy hayatı daha bir rahat görünüyor. Ama konfora da alışmış bir insanlar olarak herhalde köy yerini tercih etmeyiz değil mi? Aynısı olması lazım.
Aslen buralı değilim, Uşaklıyım. Bana kalırsa köyde yaşamak daha iyi. Şehire adım attığın yer parası, köyde kışlığını kendin yapabiliyorsun, bütün organik şeyleri kendin yapabiliyorsun. Ama şehirde her şeyi satın alıyorsun. Ya şehrin avantajı da var ama köy bana göre daha iyi. Uşak merkez köyde durduğum için köy daha iyi geliyor bana.
Köyde yaşamak daha iyi. Havası, suyu, ne diyeyim, bedava, gürültü yok, trafik sorunu yok, her şey. Harcama yok daha doğrusu. Moralin yerine geliyor. Orman köyü benim köyüm. Gayet güzel. Yeni de geldim. İmkan olsa yine gideceğim.
Valla ben de kabirde yaşamak daha iyi. Hiçbir şeyin şeyi tadı tuzu yok. Ya hep kötü ya. İyiye gidiyor diyorlar, hep kötüye gidiyor. Ya aldığın maaş kaç para? on altı buçuk, on dokuz. Bunlar nasıl geçinecek? Bir sefer lokantada karnı doyuyorsun. Karı ne yiyecek? İki öğün ne yiyecek? Yani tadı tuzu kalmadı hiçbir şey ya. Onlar yiyor, bize bir şey yok. Düzelecek diye düzelmez bu ülke. Git git kötüye gidiyor.
Köyde. Köyde benim için daha iyi. Ben şimdi yirmi beş senedir şehirdeyim. Bıktım artık. Kendi köyüm özellikle.
Köyü seçerim. <laughs> Vallahi köyü seçerim. Daha rahat, huzurlu. Ortam güzel. Şehirde insanların kalabalığı, sessizi, yani ne bileyim bilmiyorum. Köy daha güzel. <laughs> Çok teşekkür ederim.
Afyonkarahisar'ı çok severiz. Afyon'u çok severiz biz. Yani her şeyi çok severiz. Teşekkürler.
Yani şehir daha güzel benim için. Burası daha güzel maalesef. <laughs> Köyü sevmiyorum açıkçası. Burası daha güzel benim için. Yani bir, de, bir nedeni yok benim için. Yani şehir köyden daha güzel benim için.
Köyde yaşamak. Daha doğal.
Şehirde.
Neden?
Ne bileyim, iyi.
Şu anda hayat standartları açısından köyler daha avantajlı. Bir de iklim açısından hava kirliliği ve gürültü kirliliği açısından köyler çok daha güzel. İnsanlar sinir stres içinde yaşıyorlar iş hayatlarından dolayı. Yani kalaba, özellikle kalabalık şehirlerde çok çok kötü durumlar. Yani köy hayatını bence daha iyi. Şehirde yaşamak birçok şeye kolayca ulaşabilmek için avantajlı. Ama Yaşantı olarak tabii köyün yaşantısı daha temiz, daha sade. Bunu insanlar özlüyor. Bizler de özlüyoruz zaman zaman.
Tabii ki köyde yaşamak. Her şey doğa.
Köyde yaşamak daha iyi bence.
Köyde bence daha iyi.
Neden?
Daha iyi yani. Depremden dolayı köyde yaşarsak daha iyi yani.
Bizim için de biz Hatay'dan geliyoruz da buraya.
Biz Hataylıyız, köylüyüz.
Biz yabancı.
Köyden geliyoruz.
Köy için bizim için daha iyi yani. Şimdi oradaki bütün e, merkezde çalışan, yani yaşayanlar köy ortamına geçtiler. Onun için biz diyoruz köy daha iyi. Depremden dolayı biz. Biz depremzedeyiz bu arada. Teşekkür ederim, sağ olun.
Tabii ki de köyde yaşamak. Her tarafı güzel yani. Organik, gayet güzel bir şey yani.
Köyde yaşamak güzel, havası güzel, ağaçlık, sağlıklı orman havası, çamlık öyle yani. Şehrin iyi yönleri çoluk çocuklara güzel. Okula, şehir yerine yani ulaşabilecek, ulaşabileceğimiz yerlere, mağazalara falan daha yakın. Köy daha iyi, sağlıklı diyorum. Şehir hayatının havası, pis derken havası şey biraz Ağır, sisli, öyle.
Ağır mı?
Ben kasabada yaşıyorum. Köyü seçerdik. Daha doğal orası öyle. Gürültü yok en azından.
Tabii ki köyde yaşamak. Yani köyde masraflar düşük, vergiler yok. İnsan kendini biraz daha böyle alttan alırsa, biraz daha harcamalarına dikkat ederse köyde yaşamak gibisi yok yani. Her şey doğadan, sağlıklı besinler var. Yani insan sağlığı için bile önemli. Eğitim, sağlık. Başka da bir şey yok yani. Güvenlik bile yok yani.
Köyde yaşamak daha ekonomi bakımından daha güzel. Tabii her şeyini oradan rahat karşılayabilirsin. Burada markete gitmek zorundasın.
Köyde yaşamak, köy hayatı daha rahat, stressiz. Rahat yönleri hayvancılık, kendi işin patronusun. Bir yerlerde çalışmak zorunda değilsin. Bence daha rahat. Son son dönemlerde köy hayatındaki yaşantı şehir hayatındaki yaşantıdan daha rahat. Nasıl rahat diyecek olursanız köyler de şehir gibi oldu zaten. Siniri, stresi, trafiği. Köy rahat. Köyde trafik yok.
Tabii ki köyde yaşamak, her şeyi kendin yapıyorsun orada. Burada yapamıyorsun. Apartmanda yaşıyorsun şehirde.
Şehirde daha başka. Kazancın varsa mesele yok. Yoksa ne yapalım? Kader bu. Bilmiyorum ki, köy görmedim ben. Köye gidiyorum, geliyorum da şey değil. Köyde devamlı kalmış kimse değil.
Şehirde yaşamak daha güzel. Neden? Akşama da çalışıyorsun, sabaha da yatıyorsun. İşini zaten buluyorsun. İş var zaten. Bir şekilde arayan işini buluyor zaten. Köyde tabii öyle değil. Köyde o beş on günde ekiyorsun, bir sene on bir ay tarlaya bakıyorsun. O da oluyor olmuyor. Olmuyor zaten. Kaç senedir olmuyor yani. Çiftçinin durumu kötü yani. Şehirde tabii iyi. Şimdi en kötü yevmiye şimdi bin lira. En kötü yevmiye bin lira şimdi. Açık şey dersen bin beş lira. İnşaat ustasıysan iki bin lira. Böyle yani.